Mersin, Mersin. Birbirinden güzel koyları ve mis gibi havası olan yaylalarıyla yılın 12 ayı tatil için çeşitli alternatifler sunan Mersin'imizde sizin tercihiniz hangisi olurdu? Deniz mi, yayla mı?
Deniz oluyor genellikle.
Neden deniz?
Yani yüzmeyi seviyoruz arkadaşlarla, orada takılmayı seviyoruz, öyle diyeyim.
Yayla tatilini tercih ediyorum.
Niçin peki?
Daha iyi, daha serin, daha faydalı. Denize zaten girebiliyoruz yani. Yaşadığımız kent icabıyla. Ama yaylada daha güzel fikirler oluyor. Hem meyve hem bahçe. İlgilenmesi de güzel oluyor hobi olarak. Bence daha iyi.
Yayla tatili.
Neden yayla?
Mersin rutubetli, dayanılmıyorsan. Önceden denizdi işte ama yayla bizim yaşlığımızda.
Sıcaktan yayla tatili tabii.
Mersin'de yayla tatili mi, deniz tatili mi?
Deniz tatili.
Neden deniz?
Çünkü serinlemeye yani daha çok yakın, yaylada aynı yani, burayla yayla aynı.
Deniz.
Neden deniz?
Denizi çok seviyorum çünkü. Mersin'de olmasa da yani gene deniz tercih ederdim, her türlü deniz. Daha güzel.
Mersin'de deniz tatili mi, yayla tatili mi?
Deniz tatili daha güzel.
Neden deniz?
Denizde daha çok insan oluyor. Yayla evet güzel ama hani deniz daha rahat ve ferah olduğu için ben orayı daha çok tercih ederim.
Ya bence yayla. Deniz olarak Antalya tarafları daha iyi. Çünkü Mersin biraz daha sanayi bölgesi olduğu için zor oluyor.
Kesinlikle yayla olmalı.
Neden?
Aşırı sıcak çünkü. Deniz kenarına gittiğin zaman çok bir şey yapamayacaksın belli saatlerde. Ama yaylada kafana göre. Zaten serin. Daha güzel bence. Ben yaylayı seviyorum. Mangalı çok sevdiğim için yaylayı seviyorum aslında.
Yayla.
Neden yayla?
Hem serin hem mekan yönünden, doğa yönünden en güzeli yayla.
Mersin'de yayla tatilini mi tercih ediyorsunuz, deniz tatili mi?
Yayla.
Niçin yayla?
Kuru, nem yok, rutubet yok, hava güzel.
Deniz tatili.
Sence?
Deniz tatili.
Neden deniz?
Yani çünkü güzel <laughs> denizleri var.
Güzel denizleri var.
Yani evet, yazlık yer. Yani gidilebilir. Yani yayla daha çok kışın yani.
Sence neden deniz?
Deniz çünkü hani sahil şehri olduğu için mi? Yani güzel de gidilecek yerleri var o yüzden.
Deniz.
Neden deniz?
Yani genelde turistik bölge olduğu için. Yani çocuklar için istiyoruz daha çok. Öyle söyleyeyim.
Bana kalırsa yayla tatili. Çünkü şu anda bu sıcak havada, bu iklim değişikliğinde en iyi bize uyum sağlayacak iklim yayladaki serin hava iklimidir.
Yani parası olmayan ikisini de yapamaz. Parası olana ikisini de öneriyorum.
Mersin'de para olduktan sonra ikisi de aynı. Fark etmez. Yeter ki para olsun. Her şey para. Para olmazsa ne yayla ne deniz. Burada böyle keneklenirsin.